Kedi doğum yaptı. Doktorlar yavruların kedi olmadığını fark etti. Ağlamalarını duyunca hayvanat bahçesinin en sevdikleri sakini bir yaşındaki Musya'yı aradılar. Şişmiş karnıyla oradan oraya kaçan Musya o gün garip bir şekilde davranıyordu. Personel endişeliydi. Oyun zamanında bulamazlarsa başına bir şey gelebilirdi. Sonunda ona vardıklarında yanında beklenmedik bir şey vardı. Şimdi ne yapacaklardı? Musya önceden Rusya'daki Sedgorod hayvanat bahçesinin bir sakini değildi. Yerel hayvanat bahçesi kaplanlara, ayılara, leoparlara, kertenkelelere, develere, rengeyiğine, kaplumbağalara, maymunlara ve aslanlara ev sahipliği yapıyordu. Ama hiç kedi yoktu. Ancak hayvanat bahçesi bakanı Alice soğuk bir kış sabahı işe giderken küçük bir çöp yığınının hareket ettiğini fark etti. Yakından baktığında bunun tamamen başka bir şey olduğunu fark etti. Onu bulduğunda Musya Alice'in avucu kadardı. Küçük yavru kedi donmuş ve hatta buz sarkıtları burnuna yapışmıştı. Alice geceyi çıkarıp çıkaramayacağından emin değildi. Kediyi ceketinin cebine koyup işe gitti. Veterinerler toplandı ve küçük kedi için ellerinden geleni yaptılar. Geri kalan tek şey beklemekti. Ama Musya hepsini şok etmek üzereydi. Musya herkesi şaşırtarak o gece, sonraki gece, hatta üçüncü gece bile ölmedi. Vardiyalar arasında çalışanlar onu sevmek için personel odasına gelirlerdi. Hala güçsüz ve zayıftı ama yine de her gün kalkıp koşmayı başardı. Hızla aileden biri oldu. Sonra ne kadar tehlikede olduğunu fark ettiler. Musya güçlendikçe keşfetme isteği arttı. Personel odasının pencere, dış dünyaya dair tek deneyimiydi. Onu güvende tutmak istiyorlardı. Ne de olsa camın diğer tarafında vahşi hayvanlar vardı. Ama bir gün Alice kapıyı açarken Musya kaçtı. Onu bir yıl boyunca içeride tutmuş, sadece tasmayla kısa yürüyüşlere çıkarmışlardı. Şimdi kendini nasıl davranacaktı? Geri dönmesini hiç beklemiyorlardı. Alice iki gününü Musya'yı arazide aramakla geçirdi. Timsahın etrafını her geçtiğinde karnı ağrıyordu. Ya yanlış bir bölgeye girerseydi, ya geç kalmışsaydı. Alice meslektaşları tarafından Musya'yı tekrar görmeyi beklememesi konusunda uyarıldı. Ancak onları dinlemeyi reddetti. İnancı tükenmemişti. Bazen tek ihtiyacınız olan şey biraz inançtır. Musya sonunda hayvanat bahçesinin merkezindeki evine geri döndü. Cam kapıda onun pençesini gören Alice oldu. Mutluluktan gözyaşlarına boğuldu. Başlangıçta Musya'ya bir ev bulmayı hedeflemiş ama onu bir türlü verememişti. Musya'ya olan sevgisi büyümeye devam etti. Ama büyüyen tek şey bu değildi. Birkaç hafta sonra Alice sevgili kedisinde bir değişiklik fark etti. Musya uyuşuk ve huysuzdu. Her zaman oynak bir kişiliğe sahipti. Genellikle masa örtüsünün arkasına saklanır, geçenleri patilerdi. Alice arazide dolaşması için kapıyı açık bırakmaya başladı. Ancak Musya'nın artık keşfetmeye hiç ilgisi yoktu. Bunun yerine sadece dışarıda yere uzanırdı. Ama böyle bir şey olmasını asla beklemiyorlardı. Alice bir fincan sıcak çay içtikten sonra personel odasına döndü.
Ama oraya vardığında Musya'yı hiçbir yerde bulamadı. Bu sefer paniğe kapılmadı. Alice, Musya'nın akıllı olduğunu biliyordu. Daha önce bir kez geri döndü. Bu yüzden Alice tekrar yapabileceğinden emindi. Ancak ikinci gün geçince yağmur Alice'in aylardır görmediği şiddetli bir yağmur başladı. Hayvanlar tuhaf davranıyordu. Bir şey geliyordu. Sonra gök gürültüsünü duydu. Alice ve diğer bekçiler hayvanat bahçesini didik didik aramak için fenerlerini yaktılar. Musya'nın bahçeden ayrılmayacağından emindi. Burada yiyecek ve küçük kemirgenler vardı. Dışarıda araba ve park alanlarından başka bir şey yoktu. Sonra aslan bölgesinde bir çığlık duydular. Alice ağaç ve bitkilerle kaplı bölgeden gelen sesi takip etti. Bir çalının derinliklerinde Musya'yı gördü. Ancak yalnız değildi. Göğsünde bir şey sürünüyordu. Alice çalıya girdi ama Musya gitmeyi reddediyordu. Onunla birlikte dört yeni doğmuş yavru vardı ve bunlardan biri de yavru bir kirpiydi. Alice ne yapacağını bilmiyordu. Nereden gelmişlerdi ve neden Musya ile birlikteydiler? Birer birer Alice onları bir kutu battaniyeye yükledi ve hepsini veteriner odasına getirdi. Alice'in cevaplardan daha çok sorusu vardı. Alice veterinere Musya'yı anlattığında veteriner ona güldü ama kutuyu açtığında birden kaşlarını çattı. Alnında derin çizgiler oluştu. Daha önce hiç böyle bir şey görmedim diye fısıldadı Musya ve yavrularına bakarak. Alice ile konuşmadan önce türleri iki kutuya ayırdı. Geri döndüklerinde neler olup bittiğini öğrendiler. Musya yavrularını aldı ve teker teker kirpilere taşıdı. Aralarında oturdu. Her zamanki gibi gururluydu. Yavrular ısınmak için ona gömüldüklerinde mırladı. Kirpi ona zarar veriyor muydu? Kedi yavrularına zarar vermiyorlar mıydı? Alice onları izlerken sonunda jeton düştü. Musya sekiz kirpiyi de evlatlık edinmişti. Dikenleri birçok hayvanı korkutacak olsa da Musya çoğu hayvana benzemezdi. Alice şaşırmıştı. Yavruların güvenliği için endişeliydi. Kirpileri götürüp şişeden emzirmeyi denedi. Ancak kirpiler sütü saatlerce reddettikten sonra onları yeni annelerine geri döndürmekten başka seçeneği yoktu. Alice bilmese de bu türler arası benimsemenin ilk örneği değildi. Rusya'da Rosinka adlı başka bir kedi, Fyodor adında bir bebek sincap maymunu aileden kabul ettikten sonra manşetlerde yer almıştı. Genç yaratık annesi tarafından terk edildikten sonra bir hayvanat bahçesi bekçisi tarafından eve getirildi. Neyse ki Rosinka hemen onu rahatlatmaya başladı. Rusya'da ihtiyacı olan diğer hayvanlara yardım etme eğilimi olanlar sadece kediler miydi? Kediler genellikle yanlış anlaşılır. Köpekler söz konusu olduğunda daha az popülerdirler ve birçok köpek sever kedilerin kötü niyetli olduğunu söyler. Ancak dünyadaki tüm kedi severler kedi sahibi olmanın faydalarını anlatmaktan hiç vazgeçmedi. Kedigillere sahip olmanın kalp hastalığı riskini azalttığı ve sahiplerinin daha iyi uyumalarına yardımcı olduğu söylenir. Sakin kişilikleri stres ve endişeyi hafifletir. Mırıldanmaları gevşemeyi arttıran sürekli bir titreşimdir ve evde bir kedi bulunmasının çocukluk yıllarında alerjileri azalttığı bilinmektedir. Her şeyden önce sahipleri televizyon izlemek için kanepede uzanırken bir kedinin sağladığı benzersiz bir arkadaşlık hissi vardır. Peki Musya böylesine büyük bir aileyle nasıl başa çıkacaktı?
Alice onları ayırmak gerektiğini düşünse de Musya'nın ailesi bir arada tutmaya karar verdi. Genç anne tüm çocuklarına bakmayı başardı. Daha sonra kirpiler nereden geldiklerini keşfetti. Anlaşılan anneleri o hafta başlarında hayvanat bahçesindeki bir çim biçme makinesi sebebiyle trajik bir kazaya kurban gitmişti. Musya onları bulduklarında küçük yavrular açlıktan ölüyordu. Alice şaşırmıştı. Yavrularını olmadan önce mi kurtarmıştı onları? Birçoğunun şüpheleri olmasına rağmen Musya kendi yavrusu gibi kirpi yetiştirmeye devam etti. Alice personel odasının hemen dışında onlara bir ev kurdu. Böylece onlara yakından bakabilirdi. Garip bir şekilde Musya kirpi dikenlerinden hiç şikayetçi değildi. Sanki onu anneleri olarak kabul etmişlerdi. İnternette fotoğraflarını gören insanlar şirinliklerine dayanamadı. Alice genç annenin fotoğraflarını paylaşınca insanlar çok şaşırdı. Kedi severler Musya'ya övgüler dizerken köpek severler onun nazik doğasından etkilendi. Görünüşe göre Musya bir zamanlar Alice tarafından kendisine gösterilen nezaketi gösteriyor. Fakat yavrular annelerini paylaşmak konusunda nasıl hissediyor acaba?